on puandan başlıyoruz. O yüzden beklentimin en çok olduğu film bu hafta bu.
Onur Bey selamlar.
Merhabalar.
yirmi dokuz Ağustos haftasında yeni filmler var mı? Bizleri neler bekliyor? Favori filminiz hangisi?
Evet. Bu hafta on iki film vizyona giriyor. Geçtiğimiz hafta dokuz filmdi. Bu hafta yine bir tık hız arttırımı oldu. Herhalde otuz Ağustos'la karışık. Gerçi hafta sonuna geliyor ama belki tatili birleştiren insanlar da olur diye düşünüp birazcık fazla fazla film vizyona sokalım dediler. Eski filmlerden başlayalım. Olmazsa olmaz. Her hafta dört beş tane var. Bu hafta Aşk Tesadüfleri Sever ve İncir Reçeli iki. Yakın döneme ait aşk filminde yerli aşk filmi olarak en çok sevilen, tutulan iki film birden vizyona giriyor. Neden böyle bir şey oluyor? İkisini birden kapıştırmak mı istediler? Hani on dört Şubat haftası falan olsa anlarım. otuz Ağustos haftasında niye böyle bir şey? Çok bana öyle yani mantıklı gelmedi. Zaten her hafta söylüyorum bunlar. Yakın dönem filmleriyle ilgili görüşüm çok net. Bir daha bir daha tekrarlamayayım. Ama vizyona girecek. Meraklısı vardır. Tekrar gider diye bekleyelim, görelim. Ee, geçen hafta Batman Begins vizyona girmişti. Bu hafta da Dark Knight, Kara Şövalye ki sinema tarihinin en iyi filmlerinden birisi olarak kabul eden çok kişi var. Ee, vizyona giriyor. Ee, haftaya da üçüncü film vizyona girecek ve üçlemeyi tekrar sinemada tamamlanacak. E, bu filmi de hemen hemen herkes izledi aslında ama Dark Knight sevilen bir film. Fanları çok. Belki oradan yararlanmak istemiştir dağıtım şirketleri. İkincisi vizyonda yani serinin. Son Osmanlı Yandım Ali, Kenan İmirzalıoğlu'nun biliyorsun başrolde oynadığı ve zamanında da yani gişede bir karşılık almıştı ama sonradan hiç yıllardır ben adını doğru düzgün duymadım. Hani çok iyi film, tekrar izleyelim, listelerde var falan. Öyle bir şeyle de karşımıza çıkmadı. Yani tekrar vizyona girmesi çok mantıklı gene olmayan filmlerden ama bir denemek istiyorlardır. Son, çünkü Son Osmanlı Yandım Ali belki televizyonda falan çok oynamamıştır. Tekrar bir yeni nesilden yararlanmak isteği vardır. Ya da Kenan İmirzalıoğlu fanları falan. Göreceğiz. Yani ben çok bir şey beklemiyorum ama o da tekrar vizyona giriyor. Ee, vizyona giren filmlerden en iyisi ve gişede tekrar biraz olsun e, karşılık bulacak olan Jaws. Gelmiş en iyi filmlerden biliyorsun. yetmiş beş yapım film. Spielberg imzalı. ellinci yıl özel gösterimi. ellinci yıl içinde restorasyonun özel bir kopyası vizyona girecek. E, yaz aylarında daha bitmemiş oluşu. Hani Temmuz'da falan olsa belki biraz daha iyi olurdu ama Jaws hani bir yaz filmidir ve tatile gidecekler için de bir gerilim falan veren, hani o gerilim dozunu yaz atmosferinde iyi kullanan bir film. O yüzden tekrar vizyonda, daha önceki haftalarda söylediğim gibi böyle filmleri tekrar vizyona sokarsak insanlar zaten karşılığını verecektir. Gideceklerdir. Jaws sinemada izlememiş koca bir nesil var. Onlar sinemaya gideceklerdir diye düşünüyorum ki ben de tekrar sinemada Jaws'ı izlemek isterim açıkçası. İzleyeceğim. Ama yakın tarihte deminki filmler gibi ya da geçtiğimiz haftalardaki filmler gibi olanlar o kadar karşılığını almadılar, almıyorlar da zaten konuşuyoruz. Ama Jaws iyi bir tercih. Jaws'ı da insanlar izleyecektir diye düşünüyorum. Sonra Maskeci Kız diye Ahmet Arpacı yönetmenliğinde bir masalsı yanı olan bir film var. E, felçli annesine bakıp işte Bir şeyler yapıp satan bir kız var. Sonra çok sıkıntılı bir anında işte bir dua ederken mi diyeyim artık, bir hani bir şey yaparken bir periyle mi tanışıyor? Öyle bir masalsı bir yanı var. Hani bu tarz filmleri sevenler varsa ilgi gösterebilirler diye düşünüyorum. Usta diye Mısır'dan ithal ettiğimiz bir film var. Komedi aksiyon. Biliyorsun geçtiğimiz haftalarda anlattık. Mısır'dan niyeyse böyle bir komedi aksiyon filmleri alıyoruz. Kimse de izlemiyor. Tekrar tekrar alıyoruz. Yine almışlar. Usta diye bir film. Yani hiçbir açık konuşayım, hani dürüst olayım. Hiçbir manası yok. Zaten kimsenin izleyeceğini de zannetmiyorum ama bu hafta vizyona girecek. Büyük Zafer adlı bir animasyon var. Ee, Kocatepe'den başlayıp işte e, Dumlupınar'da biten otuz Ağustos Zaferi ile ilgili. E, otuz Ağustos Zaferi'nin otuz Ağustos'ta vizyona girmesi mantıklı. Hassas bir film. Ama bu hassas konular üzerinden çekilen filmler bazıları çok iyi oluyor ama birçoğu da yani bu durumdan yararlanmak üzere yapılmış gibi hissiyat veren kötü filmler çıkıyor. Bilmiyorum bu Büyük Zafer animasyon nasıl çıkacak? İzleyince göreceğiz. otuz Ağustos haftasında o işte o duyguları kabaran insanlar için de o haftanın filmi olacaktır. Umarım iyi çekilir, iyidir, iyi yapılmıştır. İyi bir animasyon bizi bekler. Bekleyip göreceğiz. Bir diğer animasyon da Büyük Yarış diye bir filmimiz. Eğlenceli. İşte sevimli hayvanların bir yarışa katıldığı, ettiği önemli, yani eğlence vaat eden bir film. otuz Ağustos haftasında hani yavaş yavaş tatilden de dönüşlerin birazcık başlayacağını da düşünürsek bu animasyon filminde ebeveynlerin hani çocuklarıyla gideceği bir tercih olabilir diye düşünüyorum. Gelelim diğerlerinden ayrılan haftanın üç önemli filmine. Ee, Çıkış sekiz adlı bir e, uzak doğu Japon filmimiz var. Bir film etiketiyle vizyona girecek. Burada kendisini bir yeraltı geçidinde kaybolmuş bulan bir adam var. E, gizemli bir e, rehber gibi birisinin de peşinden gidiyor. Daha sonra tabii ardı ardına gelişen esrarengiz olaylar neticesinde bir sıkışıp kalmış kalıyor. Bir geçitten kaçıp kurtulmakla ilgili bir şey var. Yani bu birazcık böyle Alice in Borderland, Squid Game gibi uzak doğudan gelen böyle birazcık böyle gizemli, içinde oyun barındıran, sürprizlere gidebilecek senaryolar sevilmeye başlandı. Dizilerde daha çok sevilmeye başlandı ama filmlerde de kullanılıyor. Bu da bu filmlerden birisi. Haftanın nispeten diğerlerinden daha önemli filmlerinden birisi. Bu tarz filmleri sevenler, uzak doğu filmlerini sevenler, işte içinde gizem barındıran, sürprizli oyunlu filmleri sevenler için haftanın tercihi olacaktır diye düşünüyorum. Son iki filme geldiğimizde bir tanesi yine benim için ve Arthouse sevenler için. Gerçi konusu birazcık gerilim, suç, komedi karışık olsa da Arthouse sevenlerin daha çok ilgileneceği. Bir tanesi de gişede daha çok iş yapması beklenen bir film ama oyunculardan dolayı onu da çok merak ediyorum. İlki Darren Aronofsky imzalı Suçüstü. Darren Aronofsky birkaç başyapıt kazandırmış bir isim sinema dünyasına. Özellikle iki binli yıllardaki filmlerin hemen hemen hepsi yani müthiş filmlerdi ve zaten hem Oscar veya ödül törenlerinde zaten hep boy gösterdi. Ya da en iyi film listelerine birkaç filmi birden giren, iki binlerden sonrası için konuşuyorum, birkaç filmle giren ender yönetmenlerden filmi birisi. Bu sefer de kendi filmografisindeki o bakış açısından biraz uzaklaşıp daha böyle genel izleyiciye de e, hitap eden filmler çekmeye başladı son zamanda. The Whale vardı yakın zamanda. Brendan Fraser'a Oscar kazandırdı. Dram Dramatik yapısı güçlü olan bir filmdi. Bu da gerilim, komedi, suçu e, birleştiren ve oyuncuların nispeten son dönemi popüler oyuncuları. İşte Matt Smith, Zoe Kravitz var. Televizyon dünyasından da çok seviliyor. Austin Butler var. Elvis oynadı. Oscar adayı oldu. Dune serisinde de müthiş bir kötü adam performansı var. Oyuncular bu isimlerden oluşuyor. Hank Thompson adlı, adlı bir beyzbol yıldızın e, hikayesini e, izliyoruz. Sakin bir hayat sürerken komşusu kedisine bakmasını istiyor. O da komşusunun kedisine bakarken bir anda suçlular ve suçlularla dolu tehlikeli bir ağın diyeyim, suç ağının ortasında buluyor kendini. E buradan kurtulmaya çalışıyor ama işte geçmişle ilgili de bazı işte kurtulamadığı şeyler var. Onlar da su yüzüne çıkıyor. Böyle birazcık işte dediğim gibi kara komediye de kaçan, gerilim de barındıran, tabii ki işte işin içine girdiği şeyin ne olduğunu bilemeyeceğiz. İzleyiciler de karakterle birlikte ne olduğunu anlamaya çalışacaklar. İşte gerilim dozu da olan, dram yönü de olan önemli bir film. Zaten dediğim gibi Darren Aronofsky etiketli filmi zaten biz baştan on puandan başlıyoruz. İzlediğimizde kötü çıkarsa eğer puan düşürürüz. O yüzden beklentimin en çok olduğu film bu hafta bu. Gişede daha çok karşılık bulma ihtimali olan film de e, Oscar ödüllü ya da adayı oyuncular işte Allison Janney, Benedict Cumberbatch ve müthiş oyuncu Olivia Colman. Üçünün başrollerde olduğu Güller adlı e, bir film. Romantik komedi. Romantik komedi biliyorsun iyisi çekildiği zaman her zaman e, her türden izleyiciyi, her yaş grubundan veya her tarzı seven izleyiciyi kendisini çekebilen bir e, tür romantik komedi. Bu da onlardan birisi. Evie ve Theo başarılı kariyerleri ve mutlu bir evlilikleri olan iki tane bir çiftimiz. Ama çiftlerden birisinin kariyeri yükselişe geçtikçe ötekinin de birazcık böyle çöküşe gittikçe aralarındaki işte o rekabet duygusu, işte o gizliden gizliye olan bir işte mücadele, hayata karşı bakışları, işte bu sebepten dolayı da çatırdayan ilişkilerini konu alan bir film. Ama romantik komedi, buradan böyle acıklı ve duran bir film o gibi düşünülmesin. Romantik komedi. Fragmanda zaten bayağı keyifliydi. Yani güzel şeyler vaat ediyor. Dediğim gibi oyuncular da çok iyi. Özellikle Olivia Colman, Colman zaten son on on beş yılın en iyi oyuncularından biri. E Benedict Cumberbatch'i de zaten çok seviyoruz, ediyoruz. O yüzden gişede karşılığını alacağını umut ediyorum. Keyifli bir film çıkacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli bilgilerdi. Geçtiğimiz haftaki bölümde de e, vurgu yaptık ama gördüğümüz kadarıyla on iki tane filmden hani üç tanesi e, çok e, önde seçkin film diyebileceğimiz film var. Nereden bakarsanız yedi tanesi sekiz tanesi vasat seviyesinde sayılacak filmler. Artık burada bir kan değişimi gerekiyor gibi geliyor bana. Yani yeni firmalar mı, yeni film şirketleri mi, yeni yönetmenler mi piyasaya kazandırması, yeni senaristlerin mi, yani yeni genç yönetmenlerin piyasaya girmesi e, film sektörünün de akıbetini değiştirir diye düşünüyorum.
Ya şöyle aslında Türkiye için bakmak gerekirse yıllardır konuştuğumuz şey bu sinemada gişe yapan, sinemaya nadir giden insanları da sinemaya çekmeyi başarabilen işte Murat Cemcirler, Ahmet Kurallar, Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan bu isimlerin sinemayı terk edip tamamen dijitale gitmesi zaten en büyük darbeyi o vurdu. Böyle bir bu tarz yani beş altı milyon izlenen, yedi milyon izlenen bir tane film bile olsa o yıl için yüzdeyi güzel kurtarıyordu. Bir iki tane de üç dört milyon izlenen film olduğu zaman Diğer her sene vizyona giren ki gibi bir ortalama olduğu zaman da yıl kurtuluyordu. Ama öyle film artık yok. Yani en çok izlenen film iki milyonu falan zar zor buluyor. Hatta bu yıla baktığımızda iki milyonluk film belki yoktur bile. Yani iki bin yirmi beşe girdikten sonra henüz iki milyonluk filmle belki tanışmamışızdır bile. O yüzden Türkiye için bu isimlerin geri dönmesi gerekiyor. Artı tabii ki de Amerika'da, Avrupa, Avrupa'da çok yok ama Amerika'da da bir senaryo sıkıntısı var. Ama onların da işte önceki programda konuştuk. iki bin altıda bir sinemayı kurtarma vaadiyle hareket edilen bir on filmlik güzel bir paketi var. Blockbuster'ların ağırlıkta olduğu ve art house sevenlerin de sinemalara gideceği işte Dune gibi, ne bileyim Avengers gibi filmler de var. iki bin yirmi altı yılından ben umutluyum. Ama şöyle bir şey, daha önce burada Sisay programları sohbetlerinde de konuştuk. Belki şöyle bir şey olabilir. Bir ne bileyim, seninle de konuşmuştuk. Hani bir seçici kurul gibi bir şey olup filmlerin hangisini vizyona girip hangisini giremeyeceği konusunda bir görüş belirtme. Tabii ki de şu girsin bu giremesin gibi böyle bir despot sansüre benzeyen tarzda bir şey tabii ki imkansız ama yapılmaması da gerekiyor ama en azından tavsiye. Yani bu film sinemalarda iş yapmaz. Bu film hani mesela ne bileyim Mısır'dan gelen komedi aksiyon filmi, hani o yeni örnek diye söylüyorum. Hani gösterime girmemesi tavsiye edilir gibi bir şey. Belki böyle bir kurul gibi bir şey tavsiye kararı verebilecek. Ya da ne bileyim hani buna benzer bir bir eliminasyon sistemi. Mesela on iki film vizyona giriyor. üç tanesi iyi diyoruz. Belki sadece o üçü girip o üçü bütün salonlarda olsa. Belki o iyi filmi bir sinema üç salona birden koysa. İnsanlar da aa ulan bu filme çok güveniyor galiba. üç salonda birden oynuyor. Biz buna gidelim izleyicilere dedirtilse daha iyi olabilir gibi geliyor. Şimdi çok film olduğu zaman salon sahipleriyle dağıtımcı arasında da farklı bir ilişki var. Bu filmi de al. Bunu da alman gerekiyor. Ya da benim şu filmimi al. Bu filmimi almazsan bu filmi de ver, ver yani vermem demiyorlar ama aralarında da bir hani birbirlerini kırmamaya yönelik sektör bileşenleri birbirlerini kırmamaya yönelik ilişkiler var. Tamam onu da alayım, bunu da alayım diyor salon sahipleri. Bu sefer dolduruyorlar mesela on salon var bir sinemanın. Onun da dolduruyor ama sadece ikisi iyi film oluyor. Halbuki beş olsa, üçü dördü iyi olsa bence daha çok izleyici çekecek. Yani bu konuda işte bir önceki programda dediğim gibi sektördeki tüm bileşenler oturmalı, düzenli toplantılar yapmalı. İzleyiciyi tekrar sinemaya nasıl çekeriz, nasıl daha iyi hale getirebiliriz gibi fikir telakkileri yaparlarsa iki bin yirmi altıda filmlerden de bir tık umutlu olduğum için bu işi sanki halledebiliriz gibi geliyor. Zamanla göreceğiz.
Bu teoriye ben de katılıyorum. Belki birazcık daha modifiye edip bunları üniversitelerde özellikle ankete de dönüştürüp hani kim izleyiciler, gençler ne tür filmler bekliyor, ne olsa iyi olurdu, ne olmasa kötü olur gibi e, bu konularda da bir araştırma ekibi e, sahaya sürülebilir diye düşünüyorum. Bunun da sinema sektörüne faydası olacak. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.